Tabii en önemli soru. Şu anda bitti daha. Ben soracağım. Hep biliyorsunuz bunu soruyorum. İyi ki yaptırdım diyor musun?
İyi ki yaptırdım. Aşırı mutluyum.
Çok acıdı mı?
Hissetmedim ki hiçbir şey.
Şu anda da konuşamıyorsun aslında, hissetmiyorsun değil mi?
Evet.
Hatta dedi ki ya video çekmeyelim, ben hiçbir şey hissetmiyorum.
<laughs> Çok belli mi?
Dedim ki olsun. Her haliyle görsün güzel kadınlar ki ne olacağını bilsinler. Hep muhteşem oldu. Böyle minik kırmızılı, onun o mavi yeşil arası gözlerini ortaya çıkartacak. Tabii ki böyle canlı kalmayacak. Solduğunda, yani solduğunda dediğim açılıp doğallaştığında böyle hoş bir renk olacak ama benimkinden bir tık canlı olacak. Çünkü onun gözleri çok iyi, çok kaldırır yani.
Aşkım, teşekkür ederim.
Güzellik. Yine geleceksin bir ay sonra.
Geleceğim.
Hadi bakalım ne yapacak bakımı için? Onu anlamış mısın? Onu sorayım.
Suyla temas yok.
Hı hı. Yok derken su içeceksin canım.
Hayır, o anlamda değil.
Hatta 3 litre içeceksin. <laughs>
Öncesinde sanırım vazelin mi süreceğim? Bak böyle bir bilgim var.
Evet.
Sor tabii ki.
Su teması öncesi bu yoksa vazelin, ama vazelin sürmek kolay değil diye biz en yüksek oranda nemlendiriciliği olan, güneş koruyuculuğu olan, vitamin içeren dudak nemlendiricini tavsiye ediyoruz.
Bunu sürekli konuştum.
Çünkü çok basit, böyle ruj gibi hemen sürüyorsun.
Evet.
Duşa da girebilirsin. Tabii ki su da içebilirsin. Hatta ne konuştuk? Günde 3 litre su içeceğiz.
Evet. Çok su içmem gerektiğini söyledi.
Evet, cildi birazcık kuru. Sonra zaten birazcık minik vitamin falan da yapacağız. Bunu yani mutlu edeceğiz. Dolayısıyla çok çok güzel oldu. Güle güle olsun.
Çok teşekkür ederim.